Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri yayınlıyoruz. Bugün yayın günü olduğu için yepyeni paylaşımlar, yepyeni videolar, görüntüler bol olacak arkadaşlar. Birbirinin arkasıyla yepyeni paylaşımlar yapacağım. Bunun için bugün gözünüz kulağınız mutlaka kanalımda olsun. Bakalım Hande Erçel ve Kerem Bursin bugün Instagram üzerinden canlı yayın açacaklar mı? Uzun bir süredir canlı yayına bağlanmıyorlar. Her hafta olduğu gibi bugün de bizleri muhteşem bir bölüm bekliyor arkadaşlar. Herkesin beklediği Serkan'ın hafızasının yerine gelmesi. Çok az kaldı arkadaşlar, sabırlı olun. 35. bölüm sonunda Serkan'ın hafızası yerine gelecek. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.